Selamlar, ben Semih. Bugün arkadaşlar Kraliyet Turnuvası'nda şu anda 22 galibiyetteyim. Dünya birincisi 33 galibiyette. Ve arkadaşlar kaybedene kadar oynayacağım. Bugün kullanacağımız deste bu Kraliyet Devi destesi. Bu destenin ben kötü eşleşmesi olduğunu düşünmüyorum. Ve arkadaşlar isterseniz hızlıca başlayabiliriz. Maçlar zaten hızlı sürecektir diye düşünüyorum çünkü ani ölüm. Karşımızda Wind var, dünya 11.liği varmış. Evet, buraya kadar da bu desteyle geldim ve beni hiç yarı yola bırakmadı. Şu anda 22 galibiyette yukarılardayız. Varilimi kullandığım için mecbur yaşlıca atmak zorunda kaldım burada. Güzel, o yaşlı cadı bayağı bir çalışacaktır diye düşünüyorum. Balıkçıyla top arabasını çekmeye çalışacağım. Harika bir alev topu. Sağ tarafta keşiş değerlendirmemiz lazım. Kraliyet devini bıraktım. Fişekçiyi yansıtsın. Harika bir varil. Burada çıkartabilirim bence varili. Balıkçıyla haydut çektim. Harika kenetlendi kraliyet devi. Top arabasını çekti balıkçı. Ve çok hızlı biten bir maç oldu. Evet, iki tane alev topu attığım anda zaten maç bitecek. Gerçekten ne olduğunu anlayamadım ama adamı çok güzel yakaladık gerçekten. Hemen keşiş atıp arkasına bir tane kraliyet devi attığım anda maç bitecektir. Bırakıyorum. Gerek yok kart atmam oraya. Evet, çok iksir kullanıyor gerçekten. Varili attığım anda bu adam bitmiştir arkadaşlar. İlk maçımızı çok hızlı kazandık. İkinci maçımıza geçelim. 23 galibiyetteyiz. Evet, ikinci maçımızdayız. Umarım burada kaybetmeyiz erkenden. Hemen keşişle başladım ki arkasına ileride kraliyet devi atabileyim. Şok birini bölelim. Bir tanesini sağda keşişe hediye ediyorum. Desteği döndürmek için yaşlı cadı. Balıkçıyla sağa çekelim. Keşişle defansı dahil olsun. Veya şok birliği. Keşiş dönmedi. Etrafını sardım Kara Prens'in. Şimdi özelliğimi bastım. Şok birliğine vakit kazandırmak için. Evet, rakibimiz Kıvılcım kullanıyor. Kıvılcım'a karşı keşiş bayağı bir çalışacak açıkçası. Hemen defansımızı kurmaya devam edelim. Önüne dev goblin atacak muhtemelen. Balıkçıyla ortaya çekelim. İki kule çalışsın. Güzel defans. Sağ tarafa bir şey atmıyorum tasarruf yapmak için. Hemen özelliğimizi basalım. Domuza dönüşsün yaşlıdı. Güzel bir kontra atağa çıksak aslında bu adamı bence egale edeceğiz ama o kontra atağı aramak lazım. Önce savunacağız. Dev Goblin gelebilir önüne ya da alev topu. Balıkçıyla ortaya çekelim. Keşişle ittirelim.
Çok iyi defans. Şimdi kraliyet devi atmayı kesinlikle hak ettik. Oo, Kıvılcım hepsini vuracak gibi. Vur kraliyet devi. Bu adamla yakalandı galiba. Evet arkadaşlar. Kaç vuruyor alev topu? 207 vuruyor. Orayı alamıyoruz maalesef. Hemen son bir defans yapacağım keşişle. Ana kuleye çekelim. Dev Goblin'e keşiş özelliği artı varil. Öldürür Kıvılcım'ı. Harika bir defans. Birinci alev topum geldi. 3 kart döngüm açık. Sahada şampiyon olduğu için 2 kart attım şu an. 3. Alevim aslında döndü. Şimdi atalım. Ve çok hızlı kazanmaya devam ediyoruz. 3. maçımıza geçebiliriz bence. Evet, karşımıza yine Wind geldi. Bu adamı yenmiştik hatırlıyorsanız. Yine mezar taşımı diktim. Duvar yıkıcılı desteği kullanıyor. Hemen alev topunu yapıştırdım. Herhalde önceki seferki kadar erken yakalanmaz diye düşünüyorum. Maç çünkü hemen bitmişti. Sağ tarafa bir keşişi bırakalım. Ne olur ne olmaz. Şöyle bir şok birliği bölebiliriz. Çift taraflı. Mezar taşını doğrudan içine. Çok güzel özellik bastık sağ tarafta. Her şeyi halletti. Ve güzel bir iksir karımız var. O yüzden kraliyet devini attım. Alev topum hazır. Önce serseri kızlar öncelikli. Kraliyet devi 3 tane geçirdi. Harika. Yine bayağı bir önde başladık arkadaşlar. Güzel bir keşiş. Güzel. Hemen özelliğimizi basalım. En azından fişekçi ölsün. Kraliyet devini burada basmıyorum çünkü çok agresif olur bence. Alev topunu atalım da fişekçi başımıza bela olmasın. Şimdi mezar taşını aslında burada çıkarmak istemiyorum ama çıkaracağım. Duvar yıkıcı için saklasam iyi olur. Güzel, duvar yıkıcılar ölecektir mezar taşında. Özelliğimi bastım serseri kızlar için. Bir tane duvar yıkıcı kulemde patladı. Şu fişekçiyi aradan çıkarmam gerekiyor. Domuz çıkartalım bari. Savunma yapmaya devam edelim. Harika bir alev topu pozisyonu verdi bana. İçine mezar taşı. Güzel bir varil. Artık kraliyet devi atmanın vakti geliyor. Özelliğimi bastım hemen. Top arabası atacak diye kraliyet devini buradan attım. Çok iyi tutturdum. Yaşlı cadıyı korumak için çok ince bir hareketti. Şimdi alev topu.
Ve bitti arkadaşlar. <laughs> İkinci defa yendik bu adamı. Evet arkadaşlar, sanırım 25. galibiyete geldik. Şu an 26. galibiyet maçı veya kaybetme maçı artık bilmiyorum. Bu adam da köstebek kullanıyormuş deminki adam gibi. Açıkçası normalde ben köstebeği antiyim bu destede ama normal versiyonu oynamıyorum ben. İskelet Kral versiyonu olsaydı daha iyi olabilirdi. Alan vuruyor çünkü. Yani zevke göre değişir bu destede keşiş mi istiyorsunuz, İskelet Kral mı? Ama keşiş versiyonu bait destelere karşı sıkıntı çekiyor. Ama eşleşmeleri çok iyi arkadaşlar bu destenin. Evet, arkadan kraliyetlerimiz yürüyor. Roketi varmış. Arkadan kraliyet devi atmamak lazım eğer rakipte roket varsa. Soldan bir potansiyel atak yapıyorum. Kraliyet devimi döndürdüm. Yaşlı cadıyı değerlendirmek için unutmayın, küçük canlı kartları tanklamak lazım. Valkür atacak muhtemelen. Balıkçımız ortada. Güzel. Kraliyet de vurur. 1. 2. Güzel. Köstebek atmasını bekliyorum. Varilim var tabii ki de köstebek için. Şok biri bölelim bari. Şöyle bir varil hiç vurmasın. Harika. İyi ilerliyoruz. Bu arada ben roket atmasına rağmen kraliyet devi atmayı düşünüyorum arkadan. Yaşlı cadıyı çalıştıralım, zaten mezar taşına gidecek. Valkür. Güzel kasırga attı. Şimdi arkadan kraliyet devi atalım. Canı çok olan yerden attım. Roket atacak çünkü muhtemelen. O agresif bir atak. Gerek yoktu bence böyle bir şeye. Sadece 2 iksirle köstebeğini savundum ve roket attı. Hemen keşişle tanklayalım. Bayağı bir iksir olarak geride. Araya Valkür atacak keşişle kraliyet devi arasına. O yüzden balıkçı attım. Ve adamın stratejisini bozduk. Adam öylece kaldı balıkçı attığım için. Harika, harika yakaladık. Bu adamı da yendik. Ve galiba 4 veya 5 yendik. Galiba 4 maç yendik arkadaşlar. Tam gaz devam edelim, kaybedene kadar oynayalım. Evet arkadaşlar, yeni maçımızdayız. Muhtemelen şu anda dünyada ilk 100 arasında falan olabiliriz. Kraliyet turnuvasında. Çok birini böldüm. İskelet kralı varmış. Mezarlık vardı rozetlerinde. Belki mezarlık oynuyordur. Alev topu varmış, tamam. Balıkçıyla iskelet kralı egal edelim önce. Şöyle yaşlıyla iskelet çıkartalım. Zehir artı alevi var, benim için çok büyük bir sıkıntı. Mezar taşı kurabiliriz bence. Ne zehri var ne alevi var elinde şu anda. Çok bili bölelim. Arkadan kar toparlayarak bana gelmeye çalışıyor. Cellatı da varmış. Adam çok değişik bir mezarlık destesi kullanıyor. Sola keşiş attım çünkü özelliğimizle cellatı yansıtabiliriz. Ortadan bir balıkçı. Yansıtmaya çalıştım. Şöyle bir mezar taşı attım. Mezarlık atarsa diye.
Evet, temiz bir savunma yaptık. Ama adam büyü atarak kulemize çok fazla vurdu. Yine arkadan çıkmaya karar verdi. Şöyle desteği döndürmek zorundayım çünkü atacak kartım yok. Yaşlıca da tutmaya çalışıyorum elimde çünkü mezarlık atarsa lazım olacak. Hemen bir alev topu. Şimdi yaşlılığımızı atabiliriz. Alev atamayacağı pozisyonu attım. Alevi kaçırdı. Ama kulemize çok fazla vurdu. Zehri de varmış. <laughs> Alev artı zehir. Evet arkadaşlar, belki kupada bu desteğin antisi yok ama bu tarz özel turnuvalarda insanlar özel desteler yapıyorlar anti olmak için destelere. Ya metada bu desteğin antisi yoktur ama gördüğünüz gibi burada yapmışlar. Hemen son bir hatamı yapıyorum. Çünkü alev artı zehri var. Son denemeler, belki yakalarız. Moral bozmaya gerek yok arkadaşlar. Çok iyi ilerliyoruz bu turnuvada. Çok iyiyiz. Balıkçı da çekelim. Geldi mezarlık. Mecbur yaşlıcı da attım şok birliği. Hiç vurmaması lazım bir atakta yapma hakkımız olması için. Hemen son bir kraliyet devimi bastım. Varilimi mezar taşı için saklıyorum. Şöyle bir alev. Son bir şans artık. Büyüsü geldi ve kaybettik arkadaşlar. Bence zevkliydi, ben çok eğlendim. Bu maçta çok fazla sıkıntı çekmemizin sebebi, bu arada bol şans dedi, biz de bol şans diyelim. Destemizde alan vuran çok bir kartın olmaması ama imkansız değildi. Ama çok zor bir eşleşmeydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Çıkmadan bir beğeni atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.